Merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemiz yüksek ses kalitesine sahip stereo MPX girişli bir FM verici. Arkadaşlar, MPX nedir diye soracak olursanız FM vericilerde stereo yayın yapma imkanı yoktur. Yani birbirinden bağımsız iki tane ses kanalı girme imkanı yoktur. Çünkü modülasyonlar bunu desteklemez. Burada belirli kilohertz aralıklardaki faz tersleyiciler ya da faz farkı alıcılarla birlikte yapılan iki kanalı tek kanala düşürme, radyoda da bu tek kanal gelen sesi yine stereo iki kanala çevirme gibi basit bir uygulama vardır. Buna MPX derler arkadaşlar. Bütün profesyonel vericilerde ya MPX modülü kendi içindedir ya da haricen MPX girişi vardır. Şimdi bu ba1404 denilen entegre muhteşem bir entegre. Eski bir entegre olmasına rağmen muhteşem bir entegre. Çünkü ses kalitesi çok yüksek. Yani hi-fi seviyesinde bir ses kalitesi var. Arkadaşlar, devremiz oldukça basit. Bulamayacağımız malzeme yok. Bütün malzemeler Türkiye'de var. Şimdi burada bütün işi entegre yaptığı için benim devreyi çok anlatmama gerek yok. Bakın. Sol ve sağ sesler girilmiş. Buralarda kondansatörlerden filtre, dirençlerden filtre edilmiş ve 1 ve 18'e girilmiş. Entegrenin tasarımcısı böyle güzel bir şekilde yapmış. Buralarda dirençler var arkadaşlar. Ne işe yaradığı çok önemli değil. Önemli olan şurası. Bakın burada ayarlı bir bobin var. Bir de sabit kondansatör var. Diğer vericilerde bobin sabit, kondansatör ayarlıydı. Bu devrede ise tam tersi. Burada dikkat çekici olan 38 kHz arkadaşlar. Şurada bir tane rezonatör kristal var. 38 kHz'lik bir kristal. Bunun anlamı MPX'in çalışması içindir arkadaşlar. Bu devreye 38 kHz'e takmazsanız devre mono olarak çalışır. Şimdi dünya standartlarında ki bu 1960'lar mıydı, 40'lar mıydı neydi? O dönemlerden gelen bir şey. İki kanalı birleştirmek için 19 ila 54 kHz arasındaki bir farkı kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun en muhteşem noktası 38 kHz olarak belirlenmiş. Burada da 38 kHz'lik bir sinyal değişimi, bir MPX birleştirici kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde anlasanız yetiyor. Çok da önemli değil.
Evet, burada bu devre 1,5 ila 3 volt arası çalışıyor arkadaşlar. Buna 5 volt verenler var. Ben tavsiye etmiyorum. 3 volt maksimum. Pil kullanabilirsiniz ya da voltaj düşürücülü bir modül kullanarak daha yüksek voltaj girip de düşürebilirsiniz. Akü girebilirsiniz vesaire. Anten çıkışımız 7'den çıkmış. Diğer vericilerden farklı olarak bir tane direnç artıya girmiş ve aradan bir kondansatörle ayrılıp buradaki elektriksel yükü bırakıp anten havaya sinyali atıyor. Evet arkadaşlar, basit mantığı bu. Geri kalan her şey entegre yapıyor. Entegrenin iç yapısını anlatacak da değiliz zaten. Zaten entegre demek iş yapan eleman demek. Olay budur. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, entegremiz ba1404. Çeşitli kondansatörler, bu gördüğünüz ayarlı bobindir arkadaşlar. Bu var piyasada. Pikofarad seviyesinde, nanofarad seviyesinde kondansatörler, çeşitli dirençler. Bir de 38 kHz'lik kristal arkadaşlar. Ben plaketimizi zaten hazırladım. Hatta plakette şöyle bir stereo giriş buldum. Yani stereo girişi buraya yaptım ama elimde soket kalmamış. Ben maalesef kabloyla başka bir soketle deneyeceğim. Ama plakette bu stereo soketten var. Bunu her yerde bulabiliyorsunuz. Sadece bende kalmamış. Evet. Montaja geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bağlantımızı yaptık. 3.7 volt verdim. MP3 çalarım da burada. SDR cihazından frekansı tespit ettim. Evet, müzik girelim. Evet, YouTube'un lisanssız müziklerinden çalmak zorundayım arkadaşlar. Evet. Şarkı bitti. Başa döner zaten o. Evet arkadaşlar. Devremiz çalıştı. Evet, biraz frekans değiştirelim arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bobinle frekans değiştirmek kondansatörle frekans değiştirmekten daha güzel. Bakın en azından yani alıp başını gitmiyor frekans. Arkadaşlar dört dörtlük bir anten bağlamadım. Sadece bir şöyle bir 30 santimetrelik bir bakır tel bağladım. Onun için hafiften dip ses var.
Bakın. Hafiften bir dip ses var. Durdurayım şarkıyı. Bakın. Çok hafiften bir dip ses var. Bu da zaten muhteşem derecede güzel bir anten değil. Muhteşem derecede güzel bir verici çıkışı yok bunda. Zaten çok düşüktür, çok cılızdır bunların verici çıkışı. Yani en fazla 100-150 metre gider bu da. Ama bunun avantajı orijinal bir entegre oluşu, stereo giriş oluşu. Evet, devam. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Bu devre normal transistörlü devreler kadar zayıf bir sinyal üretir. Ama bunun avantajlarından birisi stereo ve müzik girişli olmasıdır. Ve bobin, yani ayarlı bobin kontrollü olduğu için daha stabil frekans ayarlama olayı var. Arkadaşlar bu devreyi ben denedim. Voltaj maksimum 3 volt yazıyor ama 4.5 volta kadar, 5 volta kadar girebiliyorsunuz. Ben tavsiye etmiyorum ama pille çalıştıracağım diyorsanız 3.7 voltluk lityum pillerle rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar bu bobini delab.net, başka bir Deniz Elektronik, benimle alakası yok. Orada bulabilirsiniz. Bulmak istemeyen farklı ayarlı bobinler kullanabilir. Mesela şu şekilde bobinler de vardır. Piyasada bunlardan da var. Kullanabilirsiniz. Ama eğer ki uymazsa ne yaparsınız biliyor musunuz? Şuradaki 10 pikofaradlık kondansatörü biraz artırmanız gerekebilir. Kaçla artırmanız gerekebilir? 33 takabilirsiniz ya da 47 takabilirsiniz. Yani buradaki rezonans frekansı bu bobine göre ayarlanmış. Onun için 88 ila 108 arasında rahatlıkla frekans ayarı yapılabiliyor. Ben kontrol ettim ama bu bobinden bulamazsanız ya da almak istemezseniz buradaki kondansatörü biraz daha yükselterek buraya daha küçük, daha cılız bir bobin takabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde başka bunun bir avantajı yok. Pardon, bir avantajı daha var. Arkadaşlar normal pilli transistörlü vericiler gibi pil voltajı değiştikçe bunun frekansı kaymıyor. Bu entegre kendi içinde 1.5 volta kadar düşebildiği için buradaki rezonans frekansını baz alıp rezonans frekansıyla çıkış veriyor. Dolayısıyla giriş voltajı değişkenlik gösterdiği zaman frekans kaymıyor. Evet.
BA1404 Stereo Multiplexer FM verici entegresi. Arkadaşlar bunun başka uygulamaları var mı bu entegrenin derseniz var. Şimdi bakın. Şu bir PLL, bu çok eski bir PLL. Bakmayın böyle yeni durduğuna, ben kendim dizdim bunu. Bakın arkadaşlar, şu bir PLL entegresi. Bu frekans sentezörüdür. Buradaki çıt çıtlarla ve buradaki kristal osilatörünün çarpanlarıyla bir bacağından bundan frekans çıkar. Sabit bir frekans çıkar ve sesle şurada modüle edilir ve artık kat kat yükselticilerle birlikte çıkış transistörümüze iletilir. Bu bir verici olur. Şimdi arkadaşlar bu vatandaş ne yapmış? Bu bilinen bir devredir zaten. Bakın burada ba1404 kullanmış. Ama burada bunu verici olarak kullanmamış. Bakın vericiye bağlı ayakları boşta. Bunu sadece stereo MPX coder olarak kullanmış. Yani L ve R giriyor. Burada MPX'e dönüyor. Burada MPX ses yüksek frekanstan modüle olup o şekilde dağılıyor. Mesela bu şekilde de kullanılıyor bu entegre. Bu entegrenin bu şekilde de kullanımı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. PLL sentezör kullanmak istemeyen, analog FM verici yapmak isteyenler için bu bir ödev projesi olabilir. Bunu mesela benim daha önce yaptığım 3 wattlık yükselteç var. Bunu onun önüne takarak bunu gerçek bir verici haline getirebiliyorsunuz. Yük çeken, güç çeken bir verici haline getirebiliyorsunuz. Bunun mesafesi en fazla 100 metredir arkadaşlar. Hayalinizde mükemmel bir verici sanmayın. 100 metre ileride sönüp gidecektir bu haliyle. Bunun çıkışını yükseltirseniz daha ileri mesafeye gidecektir. Dediğim gibi bu stereo bir vericidir. Onun haricinde muhteşem artıları olan bir verici değildir arkadaşlar. En son olarak da şunu söyleyeyim. Mesela Çin malı PLL'ler var. Bu ekranlı benim de kullandığım PLL'ler var. Onun entegresinin içindeki MPX çevirici de çalışıyor. Ama mesela o MPX çeviriciye kesinlikle RDS kodlama yapamıyoruz. Mesela RDS dediğimiz neydi? Daha önceki devrelerimizde vardı. Radyo Data Sistem. Ekrana yazı yazdırmak. Dijital radyolarda ekrana yazı yazdırmak. İstediğiniz yazıyı yazdırabiliyorsunuz. Çin malı PLL'lerde bu imkansız arkadaşlar. Kendi MPX entegresi kesinlikle buna müsaade etmiyor ama bu entegre müsaade ediyor. Bir artısı da budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.